Dalımdan gül gibi kopardılar beni. Mavzer kurşunuyla vurdular beni. Sevdiğim yardan ayrı koydular beni. Çok mu gördüler ki canımdan ettiler beni. Günahsızken kadersiz koydular beni. Mavzer kurşunu değil, ayrılık vurdu beni. Gencecik fidan iken kuruttular beni. Kefensiz, kefensiz kara toprağa koydular beni. Bırakmışlar bülbülsüz gül gibi seni. Gözyaşını atıp kadere terk etmişler seni. Hakkını helal et. Çok seviyorum seni. Ağlama sevdiğim. Allah'a emanet ettim seni.